Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu ya da kısa adıyla UNESCO'nun kuruluş sözleşmesi 1945 yılında 44 ülkenin katılımıyla hazırlanır. Türkiye'nin 20 Mayıs 1946'da taraf olduğu kurumda, günümüzde Birleşmiş Milletler üyesi 195 devlet ve 10 ortak üye devlet temsil edilir. Dünya üzerindeki tüm bireylerin adil koşullar altında eğitim hakkından yararlanması, doğa ve insan bilimlerinde verimli çalışma ve diyalog altyapısının tesis edilmesi, sürdürülebilir barışa hizmet etmek üzere kültürel mirasın ve çeşitliliğin korunması UNESCO'nun temel hedefleri arasındadır. UNESCO'nun faaliyet alanlarında uluslararası koordinasyonla hayata geçirdiği Dünya Miras Listesi, Öğrenen Şehirler Küresel Ağı, Yaratıcı Şehirler Ağı, Dünya Kitap Başkenti gibi özendirme ve koruma amaçlı projeler ekonomik, toplumsal ve siyasi barışa hizmet eder. İnsanlığın somut ve somut olmayan kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmak için çalışan UNESCO, aynı zamanda filatelide yaygın bir konudur. Kurumun çeşitli etkinlikleri, kuruluş yıldönümleri, komisyon toplantıları hemen her ülkenin pullarına konu olur. PTT 1966'da UNESCO'nun kuruluşunun 20. yılı başlıklı anma puluyla başladığı UNESCO pullarının sonuncusunu 2016'da ülkemizde gerçekleştirilen Dünya Miras Komitesi 40. oturumu dolayısıyla basar. Çeşitli yıllarda miras listesinde yer alan eserler, liste adaylığı gibi konularda çıkarılan pullar ve filatelik zarflar da Türkiye'nin UNESCO pulları koleksiyonunu genişletir.